Ola, şerler defola, hayırlar fethola diyerek bugünkü sohbetimize başlayalım.
Amin.
Kıymetli vakitlerinizden ayırarak bizleri dinlemeye geldiniz. Bendenizi biraz tanıyanlar daha çok metafizik konularda çalıştığımı, İslam irfanı üzerine çalıştığımı, pek yeryüzüne inmemeye çalıştığımı bilirler. Ama yeryüzü ihmale gelmiyor arkadaşlar. Bir boş bıraktığınız zaman da hali pür melalini görmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni diyen ustaların yolundan izleyerek biraz da yeryüzünde dolaşalım, ayağımızın yere bastığı yerlere bir bakalım istedik. Çünkü tasavvuf metafiziği, tasavvuf irfanıyla meşgul olanlar günümüzde özellikle de içtimai, siyasi hadisattan, gidişattan haberdar olmalı ve mümkünse de müdahil olmalılar artık diyenlerdenim. Çünkü aslında birçok şey için çok geç kalındı. Birçok şey köprünün altından geçti gitti. Ama son feryatlar olarak ne yapabiliriz, nasıl toparlayabiliriz yeniden meydanı diyerek meseleye bir girizgah yapmak istiyorum. Önce bir Festakim kema umirte ayetinden yola çıkarak önce düzgün ol ayetinde bize metodolojini, duruşunu, konumunu düzgün tut emrinden yola çıkarak önce düzgün duruş, rah yani düzgün yol duruşunun nasıl olduğuna dair bir kısa şöyle bir hafızamızı canlandırmak istiyorum. Hafızamızı canlandırırken kullanacağım bazı şeyler var. Önce bunları size teorik olarak aktarmaya çalışacağım. Sonra da konuşmamın ikinci yarısında bazı görsel malzemeler eşliğinde yorumlarıma devam edeceğim. En sonunda da sizlerden soru ve cevap alacağız inşallah.
İznik medreseleri, medrese, tırnak içerisinde medrese, derese kökünden gelip ders yapılan yer. Medreselerde ders yapan kimseler, muallimler, alimler. Kim? Davud el-Kayseri. Ne okutuyor, ne yapmış? Eserleri neler? Bakıyoruz, Şeyh-i Ekber Muhyiddin Arabi'nin yüksek metafizik içeren İslam irfanının en üst kitaplarından birisi olan Füsusul Hikem, hikmetlerin bağlı bulunduğu, hikmetlerin oturduğu kaşlar, yuvalar manasına gelen kitabı açıklayan kimse. Nerede açıklıyor? Medresede açıklıyor. Yani medrese ders kitabı Füsusul Hikem. Medresede bu dersi gören kimseler, medresede bu dersi gören kimseler, öğrenciler mezun olduktan sonra, oradan ayrıldıktan sonra yüksek metafizik dersleriyle hemhal olarak yüksek metafizik ve irfan üzerine yoğunlaşan talebeler oluyorlar. Kim çıkıyor o medreselerden? Bunları çok hızlı geçiyorum. Diyelim ki bir Molla Fenari isimli bir zat çıkıyor. Hukuk müessesesinde hukukçu ama aynı zamanda metafizikçi. Bakınız, İslam ilimlerinde, geleneksel manada olan İslam ilimlerinde merkezde olan bir İslam irfanı, İslam hikmeti söz konusu. Medresesinde dahi tekkeleri mevzu bahis yapmıyorum. Dikkatinizi çekerim. Sadece medreselerinden bahsediyorum. Günümüze doğru bu omurga, ki bu omurgayı çok mühimsediğim için sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü puzzle'ın parçaları gibi hepsini birbirine bağlamaya çalışacağız bu sohbetimizde. Bu omurga öyle bir medeniyet tasavvuru yaratıyor ki daha sonralarda hepiniz yakından bildiğiniz gibi sanatıyla, mimarisiyle, estetiğiyle, efendim hat sanatına yansımasıyla, cilt sanatına yansımasıyla, tezhip sanatına yansımasıyla, taşa yansımasıyla, duvara yansımasıyla, içtimai tavırlara yansımasıyla, ferdi tavırlara yansımasıyla bir insan tipi ortaya çıkarıyor. İsterseniz buna siyasi manada Homo ottomanicus diyebilirsiniz, Homo suficus diyebilirsiniz gibi bir takım Latince şeyler kullanabilirsiniz. Bir insan tipi inşa ediliyor bu anlayışta.
Bu insan tipi, bu inşa edilen insan tipinin üretimi olan siyaset, üretimi olan ilim, üretimi olan bilim ve sanat eserlerini de bizler bugün müzayedelerde ancak veya müzelerimizde ancak hayranlıkla izleyebiliyoruz. Bu anlayışın lokasyon olarak bizim coğrafyamızdan, Osmanlı'dan vermiş olduğumuz bu örneği aynı dönemlerde Fas yani Magrib coğrafyasına doğru bir seyahatle mukayeseli olarak incelemek istiyorum. Fas'a geldiğiniz zaman Haseni şeriflerden, yani Hazreti Hasan soyundan gelenlere Haseni denilir malum haliniz ve onlara şerif denilir. Hazreti Hüseyin Efendimizin soyundan gelenlere seyyid denilir. Şürefa denilen Fas'ta Hazreti Hasan soyundan gelenlerin idaresi altında yetişen büyük alim ve ariflerin aynı bizdeki İznik Medresesi muadili, Kayravan Medresesi, Fes'teki medrese gibi medreselerde ders notlarına, okutulan derslere baktığımız zaman da aynı şekilde İslam irfanını öne alan, İslam hikmetini öne alan çok güzel dersler yapmakta olduğunu görüyorsunuz. Ve orada yetişen medrese mensubu insan Fas'ta, Cezayir'de, Tunus'ta, Magrib coğrafyasında bize çok nefis şiirler, tezhipler, mimari eserleri meydana getirmekte. Onun aslında bir tür o kültür uzantısının devamını biz Endülüs'teki İslam mimarisinde ve kültüründe de görmekteyiz. Yani Endülüs aslında Fas'ın veya Magrib'in bir kültürel uzantısı olarak bakmaktayız. Bir başka refleksiyon yapalım, bir başka atlama yapalım. Malay takım adalarının bulunduğu, bugün Malezya üzerinden Malezya, Brunei Sultanlığı ve Endonezya isimli 3 tane ülkenin bulunduğu yere Malay takım adaları denilirdi. Oraya Yemen üzerinden, San'a üzerinden giden İslam sufileri, Sufi tüccarlar eliyle Müslüman olmaları 1400'lü yıllardan itibaren başlayan o bölgelerde de oluşturulan medreselerde, medrese sisteminde, geleneksel medrese sisteminde aynı şekilde gene Evrad-ı Ezkar ile beraber bir şeyhin virdini, evradını izleyerek fıkıh, hadis, tefsir derslerinin yapıldığını görmekteyiz. Bir Hamza Fansuri isimli bir zat, büyük bir İslam alimi Hamza Fansuri ve ama aynı zamanda da vahdedi vücudu, Muhyiddin İbn Arabi'nin görüşlerini Malay diliyle, Malay dilinde şerh etmiş ve buna dair metinler yazmış bir kimse, kitapları olan bir kimse. Kim? Hamza Fansuri. Bakınız, her ne kadar zamani olarak tam birbirine mutabık olmasa da üç aşağı beş yukarı birbirine yakın zamanlarda olduğunu söylediğim Selçuklu Osmanlı çizgisinin medrese ve ilim anlayışından böyle bir kaba bilgi, ana hatlarıyla bir bilgi sizlere aldım, paylaştım. Oradan Mağribi Aksa, en uzak batı denilen eski tabirle İslam dünyasının en uzak batısı olan Fas, Cezayir, Tunus coğrafyasına uzandık. Bunların hepsi bir kuş bakışı uçuş halinde seyahatimizi izleyiniz. Sonra efendim Maşrık-ı Aksa diyebileceğimiz en uzak doğuya doğru gittik. Endonezya, Malezya yarımadasına. Bu örnekleri eklemlememiz şimdi puzzle'ı, fotoğrafı netleştirmek açısından, bu resmi tamamlamak açısından çoğaltabiliriz örneklendirmelerimizi. Hindistan efendim alt kıtası İslam medeniyetinin İslam anlayışı bundan farklı değildi. Medrese anlayışı farklı değildi. Lahor'a giderseniz Lahor'daki o muhteşem Cuma Camii'nin hem mimarisinde hem o camiye eklemlenmiş olan medresede verilen derslerin nasıl, hangi muhtevaya haiz olduğunu görmektesiniz. Orada da işte Mesneviler, Füsus-ül Hikemlerin şerh edildiğini ve yüksek metafizik üretimlerin yapıldığını görmekteyiz. Hindistan şairleriyle aynı zamanda nesir ehli düz yazı yazan alimleriyle, arifleriyle bu aynı İslam anlayışının tezahürlerinin hem de Tac Mahal gibi muhteşem bir eserde, efendim Yeni Delhi'deki muhteşem mimaride örneklerini gördüğümüz o zihniyetin, o düşüncenin, o zihniyet önce tedris ediliyor bir yerde, O anlayış, o kavrayış önce talim ediliyor bir yerlerde, sonra o taşa, sonra mimariye, sanata yansıyor. Bu çok önemlidir. Yani siz bir yerlerde bir zihniyet kalıbına, bir zihniyet tarzına, düşünce tarzına mensup olursunuz ve onun paralelinde üretimler yaparsınız. Bunu bir kenarda böyle görelim. Ondan sonra günümüze doğru gelmeye doğru çalışacağız ve hali pür melalimizi sadece serdetmek değil, bunun sebeplerini, bunun altta yatan sebeplerini incelememiz gerekiyor. Yoksa sadece bağırmak veya küfretmekle, neden böyle oluyor demekle sorunu kökten halledebilmiş değiliz. Sorunu, problemi, meseleyi eğer halletmek gibi veya bir çözüm üretmek niyetinde isek her şeyden evvel köklerine, en arkada yatan sebeplere inmek durumundayız. Benzerini İran coğrafyasında, İsfahan'da, İsfahan mimarisinde, İsfahan'da Molla Sadrai Şirazi denilen zatın elinde yetişmiş olan Zunuziler gibi muhtelif bazı zevatın eserlerinde görmekteyiz. Ve onun mimariye yansıyan o düşüncelerin mimariye, sanata, tezhibe yansıyan ve beraberinde de insan tipine yansıyan örneklerini de İran coğrafyasında görmemiz mümkündür. Bu halka halka eklemlemeleri daha fazla çoğaltmak istemiyorum. Küçük numuneler, ben ana arterler üzerinde daha çok durdum. Magrib, Anadolu, Malay, Hindistan alt kültürü ve İran kültür merkezlerini bu manada esas aldım. Ama daha ikincil manada olan Orta Asya, Balkanlar, Yemen, Sudan gibi ana merkezlerde üretilen bu zihniyetin ikincil, üçüncül yansımaları olarak da etrafta, yani periferi dediğimiz daha etrafa doğru yayıldığı alanları da tamamen bir tarama yapmak mümkündür. Fakat bu tarama çok çok uzayacaktır. Şimdi Bir atlama yapıyoruz. Tarihsel manada bir atlama, bir atlayış yapıyoruz. 1700'lü yıllara doğru geliyoruz. 1703'lere doğru bir coğrafyada gene bu ontolojinin hakim olduğu, bu İslami ontolojinin hakim olduğu, tabii merkezinde değil, merkezden uzaklarda bir yerde, Necd denilen bir bölgede bir zatın 1702'li yıllarda dünyaya geldiğini görüyoruz. Bu zat amcası Süleyman'ın rivayetine göre haşin, gaddar, çok derin anlayış sahibi olmayan bir kimse olarak amcası söylüyor hatıratında Süleyman. Bir Muhammed Sindi isimli bir zatın medresesine kaydediliyor. Üstadı, hocası bu ebleh ve çok kaba birisi diye medreseden tard ediyor kendisini. Yani bundan adam olmaz, bundan bir alim çıkmaz diyerek tard ediyor ve geri gönderiyor. Fakat yer mi yok? Bir başka yer bulabiliyor kendisi. Bu zatın adı İbni Abdülvahhab isimli bir zat bu. Arap dünyasının, Arap Yarımadası'nın en doğu kısmında Dıhye isimli bölgede çok merkezden uzakta bir yerlerde dünyaya gelmiş. Merkezdeki İslam anlayışından, medeniyetinden bir haber bir durumda bir zat. Yani Badiye'den gelen, taşradan gelen bir zat. Bu zatın değil Mekke, Medine, Cidde veya Kahire veya Şam, İslam kültürünü, medeniyetini anlayabilmiş olması, İstanbul, Asitane İslam kültüründen dahi haberi olmayan. Çünkü İslam çok merhaleler geçirmiş, İslam işlenmiş, ana ham madde olarak asr-ı saadetten tevarüs eden bu akide, bu inanış, bu inanç esasları Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem isimli zata inzal olan, dikey manada hareketini yukarıdan aşağı Hz. Muhammed'le gerçekleştirip, yatay gelişimini Hz. Muhammed'den sonra onun mektebine tabi, alim billah, arif billahlar eliyle açımlanmak, şerh edilmek, tevil edilmek suretiyle Hz. Muhammed'den sonraki hareketini de yatay olarak sürdürmeye devam etmiş bu İslam inanç esasları ki dinamiktir.
Vahiy anında geldikten sonra da işlenmeye devam eder. Çünkü bu inanışa göre ana prensipler Nebi'ye bildirilir. Ondan sonra da Nebi'den sonra ümmetine, ona sadakatle bağlanmış insanların kalbine inmeye devam eder. Binaenaleyh vahiy bir yönüyle Cebrail aleyhisselam aracılığıyla Hak Teâlâ'dan Hz. Muhammed'e inzal edilen bir vahiy manzumesidir. Bir diğer ikinci yönüyle de Hz. Muhammed'in kalbinden ümmetine inmeye devam eden ve kıyamete kadar da devam edecek bir süreçtir. Bunu yalnız lütfen yanlış anlamayınız. Vahyi Muhammedi, Muhammedi'ye indiği haliyle mahfuzdur. Onda bir ilave, onda bir çıkarma değildir bizim burada mevzu bahis yaptığımız. O inenin ikinci merhale olarak açımlanması süreci Hz. Muhammed'den sonra ehli olan, varisi Muhammedi olan, gerçek manada Hz. Muhammed'in ilmine, irfanına, malına, mülküne değil, zaten bir şey bırakmadı. İlmine, irfanına varis olanların elinde açılarak kıyamete kadar sürdürülecek olan bir proses, bir süreç, bir vetire bu İslam irfanı. Aksi takdirde dondurmuş, pıhtılaştırmış bir hale getirirsiniz. Şimdi 1702 yıllarında doğmuş olan bu zatın anladığı, kavradığı noktalar bir yerlerde birilerinin dikkatini çekiyor. Bu dikkatini çektiği kimseler bugün dahi görevdeler, operasyondalar. Üst akıl sahipleri bir medeniyeti size bir medeniyeti yıkmak, bir medeniyetle savaş yapmak gibi bir hedef kendisine biçtiği zaman stratejik olarak ister istemez bunun en önemli unsurlarından, bu savaşın en önemli unsurlarından bir tanesi geleneksel savaş taktikleri içerisinde de yer alan Trojan yöntemidir. Çanakkale'de gidenler görürler. Yani Truva atı yöntemi. Truva atı yöntemi bugün bilgisayar kullanan herkesin yakından bildiği bir şey. Onlardanmış gibi gözükerek içeriye, bünyeye atılan bir parça ile sistemi içeriden dönüştürmeye ve tefessüh ettirmeye, bozmaya, manipüle etmeye ve kendi ideolojin, kendi siyasi ideolojine uygun hale getirme projesidir.
Bu Hazreti Peygamber'in sağlığında da yapıldı. Bütün peygamberlere yapıldı. Ama omurgası, ontolojisi sağlam olan duruş ehli olan peygamberlere hiçbir başarı, peygamberlere karşı bu manada bir başarı elde edemedi. O Belamlar, o entrika sahipleri. Peygamberlere büyü ve sihir de yapıldı. Teşebbüs edildi. Yapıldı demek tuttu anlamına gelmiyor. Teşebbüs edildi. Ama hafif sendeleme yaptı fakat tutturulamadı. Çünkü karşıdaki ontolojik yapı Hakikat-ül Muhammediye'nin mazharı olan Abdullah'ın oğlu Hazreti Muhammed. Ama neyin mazharı? Hakikat-ül Muhammediye'nin. Levlake levlak sırrının mazharı olan ruhaniyetin tecessüm etmiş hali Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi tekrar böyle parça parça ilerliyoruz. Bu zatın görüşleri basit, hiç de kale alınmayacak görüşler iken, medresede hocası tarafından dahi kovulmuş bir kimse iken, fakat birileri elinden tutuyor, birileri. Allah da o zata ömür veriyor. 92-95 sene kadar yaşadı İbn Abdülvahhab. Bu görüşler doğrultusunda kendisi önü açılmak suretiyle, burada tabii çok önemli bir nokta var arkadaşlar, bir kırılma noktası. Karşınızda muhatap aldığınız bir İslam medeniyeti var. Bu İslam medeniyeti üretimiyle, ürettiği insan tipiyle, sanatıyla bana mani, bana engel, benim altımdan halıyı çekiyor. Ben Anglo-Sakson Batı uygarlığının ana ekseniyim. Dünyaya ben hakim olmalıyım. Ama bu İslam medeniyeti benim gençlerimi dahi etkiliyor. Gençlerimin arasında İslam beyi, İslam efendisi gibi giyinmek modası bile başladı. Benim lordlarımın arasında bu kıyafetleri giyip resmini çizdirenler çoğalmaya başladı. Din iman elden gidiyor. Ne oluyor bize? Müslümanlaşıyor muyuz yoksa? Gibi korkular, ardından oluşturulan Haçlı Seferleri gençleri, genç Haçlı Seferlerine mensup olanların çoğu Batı toplumlarının gençleri, bunların uzantısında İslam medeniyetinin bu zirveye çıkan imparatorluğunu Tamamen tahrip etme çalışmalarına zemin arayışları başladı. Bu tahrip etme çalışmaları içinde önce doktriner kırılma gerçekleşmesi gerekiyordu. Yani <coughs> onlar Müslüman, bir tür sanat üretiyorlar, bir tür İslam anlayışı üretiyorlar. Fakat bu İslam anlayışı yanlış bir İslam anlayışıdır. İçinde bid'atler vardır. Doğru İslam anlayışı tamamen çöldeki İslam anlayışıdır. Daha başkası olamaz. Tatlı tatlı ilerliyorum. Tatlı tatlı bu düşünceler devam ediyor. Tamam. Ardından hani buraya kadar masum düşünceler. Bir insan böyle düşünebilir. Der ki hayır ben böyle yiyorum yoğurdu. Fakat ardından yavaş yavaş bazı ayet ve hadislerde manipülasyonlar yapmak suretiyle doğru İslam sensin. Onlar değil. Evet evet benim. Doğru İslam benim. O zaman onlar kafir. Öyle mi? Evet. Onları tekfir etmemiz lazım. Ve ilk tekfir süreciyle İslam ümmetinin asitanedeki halifeye bağlı, sultana bağlı İslam anlayışı şeyhleriyle, tasavvufuyla, musikisiyle, sanatıyla her yeri kuşatmış İslam anlayışında ilk kırılmalar bu şekilde gerçekleşiyor. İlk kırılma tekfirin yaygınlaştırılmasıdır. Osmanlı İslamı küfürdür. Her kim bu İslam'a mensupsa bunun tasfiye ve tahliye edilmesi gerekir. İmana davet edilmesi gerekir. Tecdidi iman yapması gerekir. Bu tecdidi iman yapmayan kimselerin, bakınız fecaate doğru ilerliyorum. Irzı, malı, namusu, kanı helaldir. Müteakip fetvalar. İlk ateşi İbn Abdülvahhab'ın attığı bu ateş, birilerinin de körüklemesiyle omurgayı kırmaya başlıyor artık. Tevhid, bütünlük, birlik zedelenmeye başlıyor. Önce düşünceler teşebbüşe, düşünceler, zihniyet dünyası bulandırılmaya başlanıyor. Ve ardından bu düşünceler Birilerinin uzun zamandır üzerinde nasıl olur ki bir imparatorluğu yıkarım, İmparatorluğu derken sadece siyasi bir müesseseyi kastetmiyorum. Dinleyici arkadaşlar, salt nasyonalistik bir konuşma yapmıyorum. Bunun altını çizerim. Bilginiz olsun. Bir dominant, hakim kültür anlayışı olarak söylüyorum. Yoksa buradaki derdimiz Selçukluculuk, Safevicilik veya Osmanlıcılık veya ne bileyim Endülüsçülük gibi algılanmasın. Ha, öyle de olsa ne fark eder, o ayrı bir şey de, ama daha metafizik düzeyde tutmaya çalışıyorum meseleyi. Ve bir resimle konuşmamıza devam ediyoruz. Evet. Çıktı mı ekrana? Çıktı. Çıktı. Bir resim. Tanıyanınız var, belki yok. Böyle çok resimler göreceğiz. Bir yarbay. Dersini iyi çalışmış bir yarbay. İngiliz ordusunda yetişmiş bir yarbay. Arapçayı mükemmel biliyor. Çok iyi Arapça çalışmış. İslam dinini çok iyi biliyor. Yetiştiği Dorset, İngiltere Dorset. Şimdilik bir kenara kaydedin. Santa Mariana Koleji'nden mezun. Bir kenarda dursun. Efendim, T.H. Lawrence denilen kimse.